Bu soru aslında çok sık karşımıza gelen bir soru. Eğer bebeğimiz haftada düzenli olarak 2 defa balık tüketiyorsa ekstra bir balık yağı ya da takviyeye ihtiyacı yoktur. Bebeklerden topuk kanı alınmasının bebeklerimize herhangi bir zararı yoktur. Merhaba, ben uzman doktor Melis Bayram Şirinoğlu, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Bugün burada sağlıklı bebek izlemi ve rutin takip önerilerinden bahsedeceğim. Heyecanlı bir bekleyiş sonrasında bebeğimiz dünyaya geldi. Bebeklerimizin ilk muayenesi doğumhanede ya da ameliyathanede hemen doğum sonrasında gerçekleşir. Bu değerlendirme sonrasında herhangi bir müdahaleye ihtiyacı olmayan, özel bir izlem gerektirmeyen bebeklerimiz mümkün olan en kısa sürede anne yanına verilmeli, anne ile teması sağlanmalı ve anne sütüyle beslenmesi başlamalıdır. Taburculuk öncesinde hastanede yatış esnasında bebeklerimizin tartı alımları, sarılık durumları takip edilir ve rutin muayeneleri yapılır. Ülkemizde yeni doğan her bebeğe rutin topuk kanı taraması yapılır. Topuk kanı taraması sayesinde bazı metabolik, endokrinolojik ve kalıtsal hastalıklar taranarak bunların yaratabileceği olumsuz sonuçlardan bebeklerimizi korumaya çalışmaktayız. Örneğin konjenital hipotiroidi, tiroid hormonunun eksikliğiyle ortaya çıkabilen doğuşsal bir hastalıktır. Konjenital hipotiroidi varlığında maalesef bebeklerimizde kalıcı zeka geriliği oluşabilmektedir. Bu anlamda erken tanı ve tedavi çok büyük önem taşımaktadır. Spinal musküler atrofi, yani kısa adıyla SMA da topuk kanı tarama testiyle taradığımız hastalıklar arasındadır. Topuk kanı tarama testiyle taranan diğer hastalıklar arasında kistik fibrozis, fenilketonüri, biyotinidaz eksikliği ve konjenital adrenal hiperplaziyi sayabiliriz. Bebeklerimizden ilki taburculuk öncesinde hastanede, ikincisi taburculuk sonrasında ilk bir hafta içerisinde aile sağlığı merkezi ya da yine hastanede olmak üzere toplam 2 kez topuk kanı alınmaktadır. Tüm yeni doğan bebeklerimize yapılmakta olan diğer bir rutin tarama testi ise işitme testidir. İşitme testi genellikle hastaneden taburculuk öncesinde hastanede yapılır ya da mümkün olan en kısa sürede yapılması planlanır. Yeni doğan döneminde yoğun bakımda yatmış olan, sarılık geçirmiş olan ya da yeni doğan döneminde antibiyotik kullanımı olan bebeklerimize ileri düzey işitme testleri yapılması planlanmaktadır. Yine tüm bebeklerimize yapılması önerilen diğer bir tarama ise kalça ultrasonografisidir. Kalça ultrasonografisi doğumsal kalça çıkığının taranması anlamında çok önemlidir. Doğumsal kalça çıkığı varlığı maalesef ilerleyen dönemlerde sakatlıklara yol açabilmektedir. Bebeklerimiz taburculuk sonrasında sarılık değerleri, tartı alımları ve muayene bulgularına göre genellikle ilk bir hafta içerisinde kontrole çağrılırlar.
Bunun sonrasında ek bir durum olmadığı sürece 15 günlükken ve takibinde aylık rutin kontroller planlanarak izlemlerine devam edilir. Bu izlemlerde bebeklerin büyüme ve gelişmeleri takip edilir. Büyüme, boy, kilo, baş çevresi gibi fiziksel parametrelerin takibiyken gelişim takibi daha çok beyin gelişimi ve bebeğin ayına, yaşına uygun olarak gelişimsel basamaklarının uygun olup olmadığının takibidir. Örneğin sağlıklı gelişen bir bebeğin 2 aylıkken boyun kontrolünü sağlayabilmesini, 6 aylıkken destekli olarak oturabilmesini, 9 aylıkken desteksiz olarak oturabilmesini ve 18 aylıkken de yürüyebilmesini bekleriz. Emeklemek ise bir gelişim basamağı değildir. Bazı bebekler emeklemeden de yürüyebilirler. Dil gelişimi, kişisel sosyal gelişim, ince ve kaba motor gelişimleri gelişim anlamında bebeklerimizi takip ettiğimiz alanlardır. Bebeklerin aylara göre boy, kilo, baş çevresi takipleri onların büyüme eğrilerini oluşturur. Ülkemizde değerli hocamız Doktor Olcay Neyzi ve arkadaşlarının oluşturmuş olduğu Türk çocuklarına uygun olan büyüme eğrilerini onların takiplerinde kullanmaktayız. Bebek izlemleri bebeklerimizin sağlıklı bir şekilde büyüyüp gelişmesinin takibi için çok önemlidir. Bu izlemler sayesinde yakalanabilen herhangi bir olumsuzluğa erken dönemde müdahale ile iyi sonuçlar alınabilmektedir. Özellikle ilk 3 yaş beyin gelişiminin en hızlı olduğu dönemdir. Bu dönemde saptanabilen olumsuzluklara müdahale ederek çok yüz güldürücü sonuçlar alınabilmektedir. Bebeklerimiz için önerdiğimiz rutin takviyelere bakacak olursak bunlardan ilki D vitaminidir. D vitaminine bebeklerimizin doğduğu günden itibaren, yani hayatın 0. gününden itibaren başlamaktayız. 0-1 yaş arası 400 ünite, 1-2 yaş arası ise 600 ünite olarak tüm bebeklerimizin D vitaminini kullanmasını rutin olarak önermekteyiz. D vitamini sadece iskelet kas sistemi için değil, bağışıklık sistemi için de çok önemli ve gereklidir. Bebeklerimiz için önerdiğimiz diğer bir rutin takviye ise demirdir. Ülkemizde demir eksikliği anemisi, yani demir eksikliğine bağlı kansızlık çok sık görülmektedir. Bu sebeple Sağlık Bakanlığımızın da önerisiyle bebeklerimize 4 aylık olduktan sonra koruyucu dozda demir başlamaktayız. Bu süre erken doğan prematüre bebeklerimiz için daha erkendir. Bu anlamda bebeklerimizi takip eden çocuk doktorlarımız uygun şekilde yönlendirecektir. Demir eksikliği durumunda bebeklerimizde, çocuklarımızda kansızlık, iştahsızlık ve büyüme gelişme gerilikleri izlenebilmektedir. Bu sebeple de onları demir eksikliğinden korumamız büyük önem taşır. Rutin uygulamalardan bir diğer çok önemlisi ise aşı takvimimizdir. Ulusal aşı takvimimize göre bebeklerimize 0. yani doğdukları gün, 2., 4., 6., 12., 18., 24., 48. aylarda ve 13 yaşlarında rutin aşılar uygulanmaktadır.
Şu an uygulanmakta olan mevcut uygulamada kızamık vakalarında artış nedeniyle 9. ayda ek bir kızamık aşısı da uygulanmaktadır. Bu aşılar çocuklarımızı ve dolayısıyla toplumu bulaşıcı hastalıklardan korur. Aşı uygulamaları öncesinde ağır hastalıklara, kalıcı sekellere, sakatlıklara ve hatta ölümlere sebep olan hastalıklardan aşılar sayesinde korunmaktayız. Aşı hayat kurtarır. Bebeklerimiz için önerilen rutin kan tahlillerine bakacak olursak, Sağlık Bakanlığımızın da önerisiyle bebeklerimize 6-8 ayları arasında bir rutin hemogram kan sayımı yapmaktayız. Bunun haricinde ek bir durum olmadığı sürece senelik rutin tetkik izlemleriyle takibimize devam etmekteyiz. Bugün burada sizlere sağlıklı bebek izlemi ve rutin öneriler hakkında bilgi vermeye çalıştım. Şimdi sizlerden gelen soruları cevaplayalım. Sizlerden gelen ilk sorumuz. Bebeğim 3 aylıkken bıngıldağı kapandı, D vitaminini kesmeli miyim? Bu soru aslında çok sık karşımıza gelen bir soru. Bıngıldak yani ön fontanel ortalama bebeklerde 1 yaş civarında kapanmaktadır. Ancak bazen daha erken zamanlarda da kapandığı izlenebilmektedir. Yalnız bu tek başına D vitamininin kesilmesi için yeterli bir sebep değildir. Eğer bebeğimizin baş çevresi takipleri normal ilerliyorsa D vitaminine devam etmeliyiz. Sizlerden gelen ikinci sorumuz. Bebeğimin beyin gelişimini desteklemek için ona balık yağı vermeli miyim? Bu da yine sık karşılaştığımız bir soru. Eğer bebeğimiz haftada düzenli olarak 2 defa balık tüketiyorsa ekstra bir balık yağı ya da takviyeye ihtiyacı yoktur. Ancak düzenli bir balık tüketimi yok ise 1 yaş sonrasında doktorumuzun da önerdiği şekilde bebeklere balık yağı takviyesi verebilmekteyiz. Çünkü omega 3 hem beyin gelişimi için hem de bağışıklık için önemlidir. Sizlerden gelen diğer bir soru. Aşılar otizm yapar mı? Bu da yine gündemde olan popüler bir soru. Aşılar otizme sebep olmaz. Yapılan bilimsel çalışmalar göstermiştir ki otizmle yapılan aşılar arasında herhangi bir bağlantı yoktur. Diğer bir sorumuz, bebeklerden topuk kanı alınmasının bebeklere herhangi bir zararı var mıdır? Bebeklerden topuk kanı alınmasının bebeklerimize herhangi bir zararı yoktur. Az önce bahsettiğimiz gibi aksine büyük faydaları vardır. Topuk kanı taraması sayesinde birçok hastalığın olumsuz etkilerinden bebeklerimiz korunabilmektedir. Diğer bir soru, bebeğim 4 aylık, bugüne kadar hiçbir aşısı yapılmadı, yapılmamış olan aşılar yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Bebeğimizle birlikte aile sağlığı merkezi, çocuk uzmanı ya da çocuk enfeksiyon uzmanına başvurabiliriz. Bu sayede onlar için uygun bir aşı takvimi oluşturulabilir ve bu aşılar bebeklerimize uygulanabilir.
Bugün burada sizlere sağlıklı bebek izlemi ve rutin önerilerden bahsettim. Sizlerden gelen soruları yanıtlamaya çalıştım. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Kendinize ve çocuklarınıza çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.